Evet arkadaşlar, bugün sizinle Osmanlı haritasına bakacağız. 1299. Oho, of. O kadar büyür müymüş? Kıbrıs. Yuh. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu kadar büyüdü mü ya? 1453. Çok büyümüş ya. Türkiye. Türkiye ortada Türkiye. Oha. Bu zamanda Türkiye bazı yerleri batı, bazı yerleri doğu olabilir. Afrika <laughs> yok oldu. İyi. Ermenistan yok oldu. Azerbaycan yok oldu. Azerbaycan kardeşimiz. O zaman Azerbaycan yoktu. Azaldı. Topraklarımız düşüyor, düşüyor, düşüyor. Düştü. Sonra buraya çakılacak. Put. Uf, put. Bu ne ya? 1923. Türkiye haritasına dönüştü. Osmanlı Türkiye. Bunun adamın başka videosu yok mu? Tek videosu var. Bu kanalda hiç içerik yok. Google amcaya bak, hiç içerikten saymamış. Evet arkadaşlar, neredeyse bu kadar değil. Kanalıma abone olun ve like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.